Merhaba arkadaşlar, A Y T uygun çok güzel bir polinom sorusunu hemen çözelim. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomu için P bir eşittir dört, P iki eşittir dokuz, P üç eşittir on altı. Burada gözümüze çarpan şu, buradaki sayının bir fazlasının karesi bu. Buradaki sayının bir fazlasının karesi bu. Buradaki sayının bir fazlasının karesi bu. O yüzden biz şöyle deriz. Px eşittir P bir eşittir dört demişti. X eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç, zaten baş katsayısı bir, artı kalan her zaman buradaki sayının bir fazlasının karesiydi. O yüzden x artı birin karesi şeklinde ne olur? Yazılır. Peki bizden ne isteniyor? Px eksi iki polinomunun sabitlerini. Sabitlerinde x yerine ne yazıyorduk? sıfır. X yerine sıfır yazarsak bizden p eksi iki istiyor. Hemen x gördüğüm yere eksi iki yazarsam eksi üç çarpı eksi dört çarpı eksi beş artı eksi iki yazarsak eksi birin karesi olur. Peki buradan ne olur? Şu üçünün çarpımı eksi altmış artı bir, o da eksi elli dokuz olur. Evet, cevabımız A şıkkı. Çözümü de bu şekilde bitirmiş olduk.